Kahvemi getirin hele kahvemi.
Canım benim, senden çok var.
Kime diyorsun onu?
Hele bir kahve getirin de içeyim bacım.
Bu görüntü, bu.
Konuştuğu kızla söylüyorum. Ondan çok var yani etrafında Emre'nin.
Yurdanur Hanım, böyle bir şeyi izledin. Senin damadın şu an kızınla nikahlı. Ne hissettin?
Vallahi damadımdan her şeyi bekliyorum artık.
Anasının oğlu işte.
Nurgül,
Böyle annenin böyle çocuğu.
burada Nazlı Hanım'a şöyle bir hak verdim. Şöyle, iyi düşün. Sen gerçekten acaba inattan mı duruyorsun?
Kim?
Sen. Ya şunu
Ben zaten bitti. Ben 22'sinde zaten bitti yani.
Ne bitti Nurgül? Ne bitti? Boşanıyor musun?
Herhalde boşanacağım.
Bundan dolayı boşanıyor musun benden?
Herhalde boşanacağım.
Bunda hiçbir şey yok. Neyinden boşanıyorsun bundan?
Ben bunu yutacak bir kadın değilim Emre.
Hiçbir şey yok. Kadın bana normal özelden konuşuyorum ben bundan.
Ben...
Hiçbir şey yok. Hiç arkadaşımla konuşmayacaksam ki.
Tamam o zaman. Bu akşam da ben eski erkek arkadaşlarımla konuşayım.
Öyle bir şey yok. Kusura bakmasın.
Böyle yayınlayalım.
Abla.
Bunu kabul edebiliyorsa ben de kabul ediyorum. Evliliğe devam ediyoruz.
Evlendikten sonra kıskanç olmaya başladı. Başka hiçbir sebebi yok. Sadece kıskançlık yapıyor. Ya markete gidiyorum kızdan kıskanıyor. Hiç kimseyle konuşamıyorum. Eşim, dostum, arkadaşım. Normal bir arkadaşım. Yakışıklısın diyor. Yakışıklı adamım ki söylüyor adam. Kız bir şey demiyor ki orada.
Tamam, benim de eski arkadaşlarım bana ne kadar güzel şey.
Yani ne var bunda? Düzgün konuş. Düzgün konuş Nurgül.
Aynı şey Seda Hanım, yalan mı?
Abo.
aynı şey.
Yok.
Aynı şey. Evet.
Bu
Ama bana ben söylettirmem
Abo. Killer başımıza.
bir şey söyleyeyim mi?
karşımdakine. Muhatap bile olmam ben. Benim eskilerim kimse arayamaz bile. Ben evlenmişim, bitti. Evlendiğim gün bitti benim. Eski dönem bitti. O devir kapandı.
Emre'cim eski kız arkadaşım diyorsun annem.
Yani eski kız arkadaşı normal kız arkadaşı.
Normal eski kız arkadaşım. Yani normal insanların böyle erkek arkadaşı, kız arkadaşı olur ki.
Ama bayağı flörtleşmişsiniz gibi de yani.
Yok, flörtleşmedim. Bu sebepten dolayı benden ayrılacaksan ben sana başka bir şey demiyorum ki bunda hiçbir şey yok.
Oğlum bu sosyal medya birçok insanın yuvasını yıkıyor. Siz okumuyor musunuz? Görmüyor musunuz?
Kız Nurdagül Hanım baksana damadın neler yapmış bacım.
Yapmayın, acık gözünüzü açın ya.
Sen bak kızım.
Abo. Ben olsam kabul etmem bacım.
Bu bir
Sen kendi olma.
Sen oğlunun yaptıklarına bak.
Abo.
ben hiçbir şey
Benim kızım kabul ediyorsa
Killer
yaptığım
Bir dakika durun, iki
başımıza.
gönlümün tacı ne yapayım?
dünür konuşuyor.
He.
Evladım kabul ediyorsa ona diyeceğim yok.
Oğlum çapkın dedim bacı, ben kızına
Olabilir.
Neyi kabul
zamanda söyle.
Olabilir.
Dinlemedi beni.
ediyorsa ya? Sen nasıl konuşuyorsun anne?
Benim kızım karar verir ona, ben değil.
Neyi kabul edecek? Senin kızın bunları kabul edecek kadın mı?
İşte sen karar vereceksin.
Bitti bitti.
Ne bitti Nurgül? Bitecek bir şey yok.
Maalesef evlatlarımızın adına bir şey diyemiyoruz, söz veremiyoruz.
Bana baksana be. Bitecek bir şey yok. Bir şey yok.
Sakın.
Biten bir şey yok.
Dokunma,
Ne yaptım ki ben sana he?
Emre'cim, Emre dokunma Emre.
dokunma bana. Dokunmadan konuş.
Emre dokunmadan konuş.
Dokunma çarpar. Yapma.
Emre izah et karını.
İzah ediyorum abla. Bu normal bir konuştuğum bir insan Nurgül.
İkna et.
Kim bu, ben tanıyor muyum anne?
Yani bir kere aradı beni zaten. Bir kere.
Tam sana layık.
Sen olmadan kesin.
Zaten kızın nasıl...
Tam sana layık.
Ya Rabbim.
Bak bu kız nasıl bir kız olduğu zaten belli ediyor kendini. Arkadan videoyu çekiyor atıyor. Sırf bizi ayırmak için yapıyor. Başka bir sebebi yok.
Düşme, düşme.
Düşme. Sen düşüyorsun. Boşanmak istiyorsun benden bundan dolayı.
Demek ki sevi.
Zaten boşanacağım diyorsun orada da.
İnsan bundan dolayı boşanır mı benden ya kocasından?
Nasıl yani? Nasıl yani?
Sevdiği adamdan?
Adam ya Emre sen ne konuşuyorsun?
Allah'ım ben nasıl bir insanla evlendim ya?
Kadın seve seve kocasını bırakmış. Deli kadın beni aldattı diye.
Düzgün konuş. Girme o konuya. Anne girme bak senin de kalbini kırarım.
Beni aldattı diye bırakmış. O konuya bağlayacağım.
Anne bu konuya girme. Girme abi bu konuya.
O konuya bağlayacağım.
Senin de kalbini kırarım.
Seni mi kaybetmeyeceğim?
Senin kalbini kırarım.
Seni mi bırakmış? Sen de bırak.
Ben seni savunuyorsam sen bana bu şekilde konuşamazsın.
Vermiyor. Sen kimsin? 10 senelik yuvasını yıkmış.
Konuşamazsın. Durum yok.
Bu da bir değil, iki değil. Kadınlar haklı. Bacım valla sen ne desen haklısın. Ben bir şey demem. Ben böyle şeye
Anneciğim bunda hiçbir
Ha
karşıyım.
şey yok.
siz var ya, burada kusura bakma Nazlı Hanım'a hak veriyorum. Siz evliliğin nasıl bir şey olduğunun farkında değilsiniz.
Bilmiyorlar, bilmiyorlar.
Bilmiyor.
Sen de bilmeyin.
Bilmiyor.
Öğret, öğret o zaman.
10 seneyi boşa geçirmiş.
Öğrenecek kapasite yok. Herkes şimdi bir insana bir şey öğretirsin öğrenir.
Böyle bir şey olamaz. Emre yanlış.
Ben çocuk muyum abla bana bir şeyler öğretecek bu ya?
İşte kapasite lazım.
He? Çocuk muyum ben bir şey
Yok, kapasite de
Hele kahvem
öğreteceksin?
lazım.
He?
nerede kaldı?
Şimdi 30 yaşında bir adamsın. Yani
Evet.
Kız çoktandır bir kahve
bir kapasite de olması lazım öğrenmek için.
Hiç mi iki insanla konuşmayacağım ben evlendim diye?
içmeyeyim sen şey.
Hiç mi bir tane insan beni arayamayacak da konuşmayacak?
Konuşmayacaksın tabii. Konuşmayacaksın.
Tabii ki konuşacağım.
Ve her zaman söylediğin şeyler. Boşanacağım, boşanacağım diyorsun. Ben de orada diyorum ki boşanmak istiyor.
Yo, ben de boşanacağım da diyorsun. Daha şey var, zaman var
Gir gir gir.
Getir bacım getir.
diyorsun.
Bunlar oh şeyle tadını çıkarayım. Bunlar tamamdır artık. Ayın 22'sine tamamdır Allah nasip ederse.
Ne kahvesi bu?
Devam edin.
Nazlı Hanımcığım ne kahvesi?
Keyif kahvesi. Kız ayın 22'sine boşanıyorlarmış. Kimi bir neler söylüyor. Bırak da tadını çıkarayım da şurada güzel güzel. Oh.
Nefret ediyorum kadından ya.
Oh. Lezzetli olmuş.
Emre.
Hmm.
Doğru değil yaptın annem.
Evcilik oynuyor bunlar.
Ben abla yaptığımın doğru bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü yanlış bir şey
Düşünüyor musun?
O zaman karını ikna et.
yok bunda.
Ben karışmayayım.
Ben yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum bunda.
Bunları yapmayın. Yanlış yanlış.
Tamam tamam, sen yanlış bir şey yapmadın. Şimdi akşam da ben eski erkek arkadaşlarımla konuşurum.
Oh.
Aynen böyle çıkartırım. Sen onu kabul edebiliyorsan ben de bunu kabul edeceğim.
Abba.
Konuşma.
Öyle.
Saçma
O kabul
Abba.
sapan konuşma.
ediyorsa sen ben de kabul edeceğim.
Bugün hissettim herhalde, akşam elime kına yakmıştım içime. Bugün bir şeyler
Ama sen zaten her gün
Gördüm,
olacak.
iste.
soracaktım.
Her gün kına yakıyorsun sen.
Nurgül, saçma sapan konuşma istersen he.
Çok da güzel olmuş kız, vallahi çok hoşuma gitti.
Ben böyle bir şey kabul edecek bir adam değilim. Olmam da zaten.
Hissediyorum demek ki.
Ben de işte bunu kabul edecek kadın değilim.
Vallahi Kemal abi bak.
Sen onu
Etme o zaman.
Gayet güzel olmuş.
Etme zaten.
etmiyorum zaten.
Ve ben seni aldatmamışım, sanki kadınla görüşmüşüm de kız beni bir aramış 3 dakika konuşmuşuz. Başka da hiçbir şey yok bunda yani.
İyi.
3 dakikalık bir konuşma.
Mantıklı. 3 dakikadan ne olacak deyin ama 3 dakikadan yuvalar yıkılıyor. 50 senelik yuvalar yıkılıyor.
Kesinlikle.
<laughs> 3 dakika diye geçmeyelim lütfen.
Kesinlikle.
Tamam bu taraf, şu an Nurgül'ün yanındayım. Vallahi kızım.
Sen benim yanımda olma ya.
<laughs> Çok üzüldüm de o yüzden.
Ay. Git oğlunun yanında ol sen.
Sen oğlunun yaptığının doğru bir şey olduğunu savunan bir insansın.
Savunmuyorum. 50 senelik evler yıkılır diyeyim.
Savunuyorsun. Çapkın benim oğlum diyorsun.
Dedim ama zamanında söyledim.
Çapkın benim oğlum.
Söylemedim mi Seda Hanım?
Söyle.
Aynen yapar.
Yapar dedim.
Tamam ben de çapkınım.
Buna güvenme dedim.
Annem de desin.
Düzgün konuş. Nurgül.
Buna güvenme.
Nurgül de çapkın desin. Aynı şey ya aman.
Saçma sapan konuşma. Sen bir kız evladısın ya. Öyle şey
Buna
Kadın
söylenir mi?
güvenme dedim.
Kız
erkek ne fark ediyor?
Erkekle kadın bir mi ya?
evladı diye. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var.
Öyle bir şey yok. Sen yaparsan herkes yapar.
Öyle bir şey var.
Bu da bülbül oldu.
Kadınla erkek bir mi abi?
Sen yaparsan o da yapar.
Konuşmuyordu, konuşmuyordu birden diler.
Ama o
Tabii ki bir kadınla
Şunu
benim kızımı da
erkek.
ben tek başıma
Bir
yapmayacak.
kaldırırım.
saniye, bir saniye. Şşt, öyle hareketler yapma.
Yok abla.
Dinleyeceksin.
Kadın erkek ayrımı diye bir şey yok.
Annenle saygılı konuş.
Öyle bir şey yok.
Eşit.
Öyle bir şey yok.
Cumhuriyet kurulduğu zaman Atatürk zamanında laiklik geldi ya, sen tabii pek bunlardan uzaksınız. Aha.
Diyemedi onu da.
İşte okumak da lazım, tarihi de bilmek lazım.
<laughs> Onu da diyemedi yavrum, yazık.
Kadınlara verilen özgürlükleri, ondan sonra bütün her şeyi, laikliği, her şeyi bilmek lazım.
Tabii.
Tabii siz büyüdüyseniz,
İyi ki okumamış kız, valla çok mutlu oldum ha, senin gibi oku.
ay vallahi bak, keşke okusaydım.
Bazıları diyor ki ne okumuşluğu kullanmasın, bize hakaret ediyor kadın diyorlar.
<laughs>
Lütfen diyorlar, okumuşları hakaret ediyor.
Şimdi sizin boşanma mahkeme tarihiniz ne zamandı?
Yazık diyorlar.
Ayın 20'si diye biliyorum ben.
22'si.
22'si. Nurgül sen biraz önce söylediğinde gerçekten kararlı mısın? 22'sinde seni boşayacağım mı?
Ben zaten kararlıyım.
Öyle mi? Ben kararlıyım ama o farkında değil mi diyorsun?
Görürsünüz.
Bunlarla da tüy dikiyor anladığım kadarıyla.
Ya zaten yani balık baştan kokar.
Ya da senin boşayacağının farkında da Emre mi bir arayışta?
Arayışta.
Ha, ha.
E herhalde.
Bana bunlarla gelin.
Ne yapsın adam, evlendi. Sürekli dır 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 çocuğun başını beynini yedi.
Senin eşine yaptığın gibi. Ya git!
Sen
Ben eşimi çok seviyorum.
Emre. Bak sakın dokunma bana.
37 sene
Ben eşimi seviyorum.
uzak dur, çarpar seni.
Vallahi bir şey yok.
Şimdi bir vururum uçarsın ha.
Nurgül, ben seni aldatacak bir adam mıyım?
Aldatmışsın işte.
Aldatacak bir adam mıyım?
Emre ben bunları kabul edecek kadın.
Aldatmadım.
Bak git vuracağım bak.
Ben bunu yapacak bir
Alın bunu yanımdan vuracağım.
Hele bir elini kaldır da göreyim, kırayım o elini.
adam değilim. Ben bunu yapacak bir adam
Hadi.
Git lan
değilim.
Bak!
şuradan.
Ben bunu yapacak bir
Ne
Ya hey hey!
kadın değilim.
oldu? Ne oldu?
Düzgün konuş.
Terbiyesiz!
Ne oldu? Bana vur.
İkisine hayırlısına boşan.
Sana ne? Sana ne?
Boşan da kurtulak oh.
Cümrüm kadar yer yakarsın.
22'sine boşan da kurtulak. Yeri senden bize yer olmaz. Allah yolunu açık etsin inşallah, kendine layık bulursun.
Cümrüm kadar yer yakarsın. Sen kimsin ya? Kimsin kim?
Emre şuraya gel, Murat'ın yanına otur.
İnşallah kendine layık bulursun.
Yok abla bir şey olmaz ya.
Adam da keyfinden bırakmamış.
O
Da keyfinden
Alışkınım.
alışkın.
bırakmamış.
O alışkın.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Benim hırçınlıklarım hiç ilgilendirmez.
Adam da diyeyim eski de boşuna bırakmamış.
Koca da benim.
Adam diyor ki kurtuldum.
Ben şimdi bir kadına tokat atsam ben mi döveyim seni?
Hiç de öyle söylemiyor. Ayağımın altına yalvarıyor evli kalayım diye.
Ya bırak ya.
He?
Hayır.